Sevgili öğrenciler, bu sorumuz öğrenme ile ilgili bir sorudur. Pavlov'un klasik deneyi şekillendirilmiş ve bu şekillendirme ile ilgili soru sorulmuştur. Şimdi soruda deniliyor ki koşullanma ile ilgili bu şekle göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar, şekli incelediğimizde D seçeneğindeki ifadenin yanlış olduğunu göreceğiz. Çünkü D seçeneğinde denilmiş ki yiyecek koşullanma sonrasında şartsız uyarıcı olmuştur denilmiş. Halbuki yiyecek koşullanma sonrasında şartsız uyarıcı değil, koşullanmadan önce de şartsız uyarıcıdır. Dolayısıyla arkadaşlar yiyecek burada şartsız uyarıcıdır. Burada koşullanma ile beraber değişen zil sesidir. Çünkü zil sesi önce nötr iken koşullanmadan sonra nötr olmaktan kurtulup şartlı uyarıcı haline gelmiştir. Yani organizma yiyeceğe karşı gösterdiği refleksif salya tepkisini zil sesine karşı da göstermeyi şartlanmıştır, öğrenmiştir. Bundan dolayı sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Diğer seçeneklerin doğru olduğunu, D seçeneğindeki ifadenin yanlış olduğunu görüyoruz arkadaşlar.